Nesin? Sakın unutma, akşam İrfan'a kız istemeye gideceğiz.
Tamam anladım. Gideceğiz. Tamam merak etme. Hadi güle güle.
Ah, gel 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 gel.
Abi. Gel gir.
Hey, hoş geldin.
Ay, günaydın canım.
Hadi hadi görüşürüz hadi.
Hadi hayırlı işler canım.
Hadi.
Güle güle.
E, şey Fatih nerede? Geç kalmadan gidelim.
Uyuyor.
Aa, uyuyor mu? Feride'nin tahlili için kan verecektik. Ne uyuması bu?
Vallahi ne bileyim gerine gerine uyuyor yukarıda.
E niye burada kalıyor ki bu?
Ama ne bileyim ben. Yani ne diyeyim? Git buradan mı diyeyim?
Sen nereye?
Dert bir değil ki. Derya şu Mustafa ile Sevilay'ın oğluyla konuşuyormuş. Yani gidip kadınla bir konuşma yapacağım. Çeksin oğlunun kulağını. Ne münasebet.
Sen nereden öğrendin ya?
Feride söyledi.
Aa, aşk olsun ara bozar gibi daha gelir gelmez ne gerek var?
Ya kızın kötü bir niyeti yok. Yani gezdik dolaştık diye anlattı. Almanya'da normal böyle şeyler.
Ha iyi.
Sen biliyor muydun?
Evet, çarşıda gördüm. Oğlanın arabasına bindi. O Serdar'la Canan da yanlarındaydı.
Niye bana söylemedin?
Hayatım, Türkan geldi bana. Hala lütfen söyleme dedi. Ben de işte bir şey olmasın diye söylemedim.
Şu Türkan'a bak ya. Kadından kurtul dedikçe bir de kardeşini mi takmış peşine? Ya iyice delirdi bu kız. Bunun derdini anlamıyorum ben yani ha. Bir de tembihlemiş öyle mi söyleme diye. Aman ne kıymetli insanlarmış bunlar.
Hayatım o şeyi düşünmüştür. Derya'nın orada huzuru bozulmasın diye öyle düşünmüştür.
Ya kendi huzurunu bozdu, bir de bizimkine geldi sıra. Hayret bir şey yani.
Hala, guten Morgen.
Guten Morgen güzelim benim. Bir de şu babana Guten Morgen olsa çok iyi olacak.
Ay vallahi hala horluyor şu anda yani.
Hmm. Ben onu uyandırmasını bilirim.
Baba. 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 Ay yok, uyanmaz böyle. Mini treni gibi.
Dönüş yavrucuğum. Sen şuradan bana bir bardak su ver bak bakayım. Tamam ver. Ver çocuğum. Hmm.
Allah! Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Aa ne oluyor ya? Ne ne oluyor? Sabahın köründe beni kaldırdın kapıya diktin burada horul horul uyuyorsun.
Abla böyle adam mı uyandırılır ya? Kızım senin diyaliz kaçtaydı?
Dörtte baba.
Tamam yetişiriz.
Hala.
Hı.
Annem aşağıda mı?
Yo, Sevilay Hanım'a gitti.
Ne? Heh, alo Derya.
Ne oldu Dönüş? Sabah sabah beni mi özledin?
Ya dalgayı bırak. Yurtta mısın?
Yo, okuldayım.
Seninle bir şey konuşmam lazım. Yalnız mısın?
Müsaitim, ne oldu gene söyle.
Bu Mustafa...
Bak Dönüş, yine bana görüşme falan diyeceksen kalbini kırarım söyleyeyim.
Ya Derya bir dinle.
Ya ne dinleyeceğim? Sabah sabah deli öpmüş gibi. Sen önce Serdar'la olan derdini çöz.
Ya onu niye karıştırıyorsun şimdi? Senin durumunla ne alakası var onun?
Benim bir durumum falan yok. Ben gayet mutluyum Mustafa'yla. Sen Serdar'a çocuk tribi atmayı bırak. Çocuğun morali sıfır. Senin yüzünden bu sene okulu bitiremeyecek.
Tamam Derya. Ne haliniz varsa görün.
Nesrin teyze buyurun.
Mustafa annen evde mi oğlum?
Evde. Anne!
Merhaba Nesrin Hanım.
Rahatsız ediyorum. Biraz konuşmak istiyordum.
Buyurun lütfen. Şey, çayım hazır. İsterseniz kahve de yapabilirim.
Yok, hiçbir şey içmeyeceğim. Hemen konuşup gideceğim.
E, buyurun lütfen. Mustafa, bizi yalnız bırakır mısın?
Ha yok yok, Mustafa kalsın. Anlatacaklarım onu da ilgilendiriyor. Kusura bakmayın. Ee, hepimizin huzuru için bu konuşmayı yapmak zorundayım.
Sorun nedir?
Sevilay Hanım, geçmişte Özer Bey'le yaşadığınız bir bağınız olduğunu öğrendim. Kızımla da bir iş ortaklığınız var. Dolayısıyla bu geçmiş münasebet kızımı hoş olmayan bir durumun içine soktu. Yani bir de Mustafa'nın Derya ile görüştüğünü öğrendim.
Benim Türkan'la olan ortaklığımın, Mustafa ile Derya'nın arkadaşlığının geçmişte yaşadıklarımla hiçbir ilgisi yok.
Var. Rüçhan Hanım benim dönürüm. Bu durum, yani Özer Bey'le durumunuz bizi de zor durumda bırakır. Yani yakışmaz, olmaz.
Yakışmaz derken benim annem ne yaptı ki size, nasıl bir yanlış olmuş olabilir?
Mustafa, eminim sen çok iyi kalpli, iyi bir delikanlısın. Ama siz Derya'yla birbirinize uygun değilsiniz. O yüzden görüşmenize bir an önce son vermeni istiyorum.
Yani sizin üstünlüğünüz nedir? Yani bu işin uygunluğu nedir ya? Bunun ölçüsü nedir? Ben anlamadım hiçbir şey.
Mustafa, bu üstünlük meselesi değil. Yani hepimizin bildiği şeyleri bir kez daha açmaya gerek yok.
Yo, açalım. Açalım. Yani benim Özer Korman'ın oğlu olmam sizi neden bu kadar rahatsız ediyor? Ben onu anlamadım.
Beni neyin rahatsız ettiğini siz gayet iyi anladınız Sevilay Hanım, değil mi?
Bakın, benim oğlum Özer Korman'ın oğlu. Damadınız Somer'in de kardeşi. Bizim hiçbir yanlışımız olmadı. Benim de oğlumun da alnı açık. Türkan benim yaşadıklarımı size anlatmıştır. Eğer bilmiyorsanız da beni bu şekilde yargılayamazsınız.
Sevilay Hanım, geçmişte ne olduysa oldu, yaşandı bitti. Şu anda kafanızdan neler geçiyor bilmiyorum. Ama Rüçhan Hanım'a yapılan bu haksızlığı ve e, ayıbı görmezden gelemem. Ya kızımla bir yakınlık kurdunuz. Korman ailesiyle ilgili nasıl bir tasarrufunuz var, ne planlarınız var bilmiyorum. Derya'yı da gözünüze kestirmişsiniz. Buna asla izin veremem, göz yumamam.
Nesrin Hanım, siz buraya konuşmaya değil, içinizdeki zehri akıtmaya gelmişsiniz.
Sevilay Hanım, siz Türkan'ı çok zor bir durumda bıraktınız. Somer bunları öğrenince yaşanacakları düşünmek bile istemiyorum. Lütfen ailemizden uzak durun. Mustafa, sen de bir an önce Derya ile ilişkine bir son ver oğlum. Yoksa hiç gözünün yaşına bakmam. Derya'yı alırım okuldan, getiririm buraya, dizimin dibinde oturur. Ya istikbali olan bir genç kıza bu kötülüğü yapmazsın herhalde.
Oğlum.
Anne?
Sen hala bu kadınla bir oluyorsun değil mi?
Anne ben...
Türkan, kendini bu karmaşaya attığın yetmiyor, bir de kardeşini sürükledin.
Ne diyorsun anne sen?
Ben sana çok şey diyorum da kızım, sen hiçbir tanesini anlamıyorsun.
Anne yapma lütfen. Rüçhan Hanım'ın dolduruşuyla üstüme gelme.
Ne dolduruşu kızım ya? Her şey gözümüzün önünde oluyor. Ama sen takmışsın kafanı Rüçhan'a, hiçbir şey görmüyorsun.
Anneciğim sana defalarca anlattım ya zaten ben bu işe bir son verecektim. Ama Rüçhan Hanım da sen de üstüme geldiniz benim. Bana bir nefes aldırmadınız. Ya benim kararlarım, iradem yokmuş gibi beni yönetmeye çalıştınız. Ben çocuk değilim. Ya bir yanlış yapıyorsam ondan dönmesini de bilirim.
Kızım senin keyfini mi bekleyeceğiz? O arada kendini hiçe saydın. Bak Derya'yı da sürükledin bu işin içine.
Ben Derya ile defalarca konuştum. Mustafa ile görüşmemesini söyledim. Beni bir kere bile dinlemedi.
Sen bağını kestin mi bu insanlarla bu konuşmayı yaparken? Böyle mi koruyorsun kardeşini? Ben seni tanıyamıyorum artık Türkan.
Anne ben aynıyım. Aynı Türkan'ım. Değişmedim. Ya bıktım artık sürekli aynı şeyleri duymaktan.
Aynı şeyleri duyuyorsan bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Bunu fark et artık. Rüçhan'la Somer ne dese haklılar demek ki.
Peki Rüçhan Hanım? Rüçhan Hanım göz göre göre beni bu ortaklığın içine nasıl ittiğini de anlattı mı? Anlatmamıştır kesin. Ona da böyle yanlışını haykırdın mı suratına?
Rüçhan ihanete uğramış. Yıllar sonra bir kadın çıkıp gelmiş karşısına. Bu da oğlum diyor. Ne yapsaydı Rüçhan? Ha? Ama sen ne yaptın? Gelini olarak ben bu işe son veriyorum dedin mi? Hayır. Rüçhan'dan intikam almaya devam ettin. Böyle küçük hesaplar bize yakışmaz kızım. Ama sen kendine yakıştırıyorsun. Buna çok hayret ediyorum ben.
Anne.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.